Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kova burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ağustos'a kadar sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın sevgili arkadaşlarım. Hemen ulaşın. Dilediğinizi sorabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Hemen buyurun. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili kovalar. Evet efendim, sevgili kova burçları. Evet, sizleri neler bekliyor? Evet efendim, sizi bunlar bekliyor. 30 Ağustos'a kadar tabii sizi de gökyüzü olayları etkilemiş de yalnız şöyle söyleyeyim. Sizi %25 etkiledi sevgili kovalar. Ağustos ayı içerisinde %75 siz şanslısınız. Gökyüzü olayları, özellikle yarım aylar size şans verdi sevgili efendim kova burçları. Birçoğunuz %70'iniz şanslı çıktı açıkçası. Özellikle 9-10 Ağustos'la efendim 30 Ağustos'a kadar bayağı bir şanslıydınız. Bayağı işleriniz rast gitti. Birçoğunuzun işleri rast gitti sevgili kovalar, size şans verildi efendim. %30'unuzda sıkıntılar var. Onlar da burada çıkmışlar zaten. %30'unuzda sıkıntılar var. Efendim mahkemeleriniz olabilir. Miras durumlarınız olabilir sevgili kovalar. Boşanma mahkemeleriniz olabilir. Bayağı bir sıkıntı içinde olan kova burçları var efendim. Verimsiz düşünüyorlar. Bazı kovalarda ben bağlıyım, kıpırdayamıyorum, sana gelemiyorum diyor. Ben zincire bağlı bir vaziyetteyim diyor. Fakat cazibe altında. Unutamıyor da, ikilemde, kararsız bir şekilde ne yapacağını o da bilmiyor. Fakat günlük işlerini de düzenli şekilde yapmaya çalışıyor kova burcu. Bir şekilde hayatı devam ediyor. Akımı yerinde sevgili kovaların.
Verimsiz düşünüyor. Biraz bir verimsizliği var ikilemde çünkü tam olarak verimli düşünemiyor, sağlıklı karar alamıyor. Sevgili kova %30'u efendim bandajlardan sıyrılması lazım. Çembere sıkışmış bir vaziyette ne yapacağını bilmiyor sevgili kova. Efendim onlardan kurtulması lazım. İkilemde, kararsız, baş ağrıları var, stresi var sevgili kova burcunun. Fakat dikkatli. Dikkatli davranıyor. Akımı da yerinde son derece dikkatli davranıyor. Efendim bazı kovaların babalık duygusu tutabilir. Bazı partnerlerinizin babalık duygusu tutup çocuklarına eğilebilirler, çocuklarıyla ilgilenebilirler. Sevgili kovalar, dilek kabulünüz var. Dilek tutun efendim. Dilek tutaraktan inşallah daha da iyi yere doğru gideceksiniz. Hayal kırıklığı içinde olan kova burçları var. Beklemedeler fakat kurumuş bir şey yok. Bir şeyleri yapmışlar, yapmışlar, derlemişler, toparlamışlar, bekliyorlar. Hala bir şeyler yolunda gitmemiş. Bundan dolayı bekleme halindeler. Haberler alabilirsiniz. İş başvuruları yaptıysanız eğer gel başla çalış diyebilirler size sevgili kova burçları. Alacağınız varsa alacağınızı alabilirsiniz. Borçlarınız varsa borçlarınızı ödeyebilirsiniz. Peki küslerinizde kesin barış var mı? Şöyle bakıyoruz. Evet, bazılarında var. Bazılarınızda var. Azınlığınızda barış var efendim. Seçim güçlüğü yapabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Hangi yoldan gideceğinizi bilmeyebilirsiniz. Memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Şöyle sağlam bir yol çizeceksiniz kendinize sevgili kova burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.